Herkese merhaba. Dünyanın koronavirüsle mücadelesi ciddi boyutta devam etmektedir. Ülkemizde vaka sayısının azalması, iyileşen hasta sayısının artması bizlere umut vermektedir. Tabii ki bulaşın e, engellenmesinde en önemli faktör bireysel önlemler. E, Dünya Sağlık Örgütü'nün öncülüğünde ve bakanlığımızın da yayınlamış olduğu kovid on dokuzla mücadelede on dört kuralın içerisinde yer alan el yıkama, dezenfektan maske ve eldiven kullanımının, e, kullanımında dikkat edilmesi gerekenleri bir sağlık profesyoneli gözüyle de vurgulamak istiyorum. En önemli basamaklarından biri el hijyeni. Ee, özellikle de istediğimiz sosyal el yıkama türü. Normal sabun ve su kullanarak en az yirmi saniye boyunca eller uygun teknikle yanda görülen şablona uygun bir şekilde yıkanmalı ve iyi kurulanmalıdır. Kurulama gerçekten çok önemlidir. Çünkü unutmayın ki nemli ve ıslak kalan bütün yüzeylerde mikroorganizmaların üremesi için uygun bir ortam, e, meydana getirmiş oluruz. E, virüsün bulaş yolu doğrudan, e, damlacık, dolaylı olarak temas yoluyla. O yüzden el yıkama, maske kullanımı gerçekten çok önemli. Bir diğeri de, e, el dezenfektanı kullanımı. Ne zaman kullanmalıyız? Öncelikle, e, ellerimizi yıkayamayacağımız durumlarda ve, e, bariz bir kirlenmenin olmadığı durumlarda tercih ediyoruz. E, yetmiş ila doksan derece alkol, e, derecesi olan bir dezenfektanı üç beş cc kadar avuç içime alıyorum. Aldıktan sonra avuç içimin yayılmasını sağlıyorum. Daha sonra, e, sağ elimle sol elimin sırtını, sol elimle de sağ elimin sırtını ovuşturuyorum. Parmak aralarıma yayılmasını sağlıyorum. Parmak uçlarım için de iki elime aynı işlemi yapıyorum. E, tırnak diplerim için de ovalama hareketiyle beraber sağ ve sol elim için aynı şeyi yapıp baş parmaklarımı da yayılımını sağlayarak kurumasını bekliyorum. Kuruduktan sonra ellerimi istediğim yüzeylerde kullanabilirim. E, ellerimiz temizken maskemizi takmamız gerekmekte. E, maske takmadan önce ya elimi yıkıyorum ya da dezenfektan kullanıyorum. E, kullanacağımız maskeler cerrahi ma-, maskelerdir. F F P ikiler, F F P üçler ve N doksan beşler sağlık profesyonelleri için gereklidir. Bizim sosyal ortamlarımızda mesafeyi koruyarak maske takmamız yeterli olmaktadır. Maskeler yüzümüzde iki ila dört saat boyunca kalmalıdır. Çünkü nemli ortamda dediğim gibi mikroorganizmalar ürer, e, ve dört saatten, e, daha uzun süre kaldığınızda koruyuculuğu kalmaz. Ve maskeyi kullandıktan sonra muhakkak atmamız gerekiyor. Tek kullanımlıktır. Herhangi bir işlemden geçirdiğinizde de, e, işlevselliğini yitirir. Yapacağım şey, ellerimi yıkıyorum ya da dezenfektan kullanıyorum. Daha sonra maskenin bağcık kısımlarından tutuyorum. İç kısmı asla elim değmiyor. Dış kısmı da şöyle belirliyoruz. E, akordeon gibi olan kısım dış kısmı oluyor. Açılan kısmı. E, ve, e, üstünde tel olan, e, yani tel olan kısım da üst kısma, burun kısmına gelecek şekilde. Ellerim temiz, e, saçlarım toplu. Erkekler için de sakallar kısa kesilmiş olmalı ve maskeyi yüzüme yerleştiriyorum. Daha sonra oturması için iç kısma dokunmadan dış kısmından, e, maskeyi yerleştiriyorum ve üst kısmında demir kısmının burnuma yerleşmesini sağlıyorum ve tamamen bir bariyer sistemi oluşturuyorum. Çıkartacağım zaman da gene aynı şekilde elimi dezenfekte ediyorum veya yıkıyorum ve sadece sap kısımlarından tutarak maskemi bir çöp kutusuna ya da yanımda bulundurduğum bir çöp poşetine yerleştiriyorum. Bir diğer e, rutin olarak kullanmayı çok önermiyoruz ama eldiven kullanımı. Eldiven kullanmadan da önce ellerimi yıkamam ya da dezenfekte etmem gerekiyor. Gene çıkardıktan sonra da yıkamam veya dezenfekte etmem gerekiyor. Eldiven ellerinizi korumaz. Yani eldivenleri çıkardıktan sonra muhakkak ellerinizi yıkamak zorundasınız. Çünkü eldivenin içerisinde terleyen e, eller, ellerin yüzeyinde de mikroorganizmalar çok rahatlıkla ürer ve siz taşıyıcı olursunuz. E, bunun için iyi bir kaynak olursunuz. O yüzden ellerinizi yıkamanız gerekiyor. Kullandığımız eldivenler non-steril eldivenler. Sağ sol ayrımı yoktur. Baş parmağını bulup elinize yerleştirmeniz e, yeterli olacaktır. Kullandıktan sonra, işim bittikten sonra nasıl atacağım? Dış yüzeylerini kirli kabul ediyorum. Eldivenimin şu şekilde tutarak içeriye doğru alıyorum. Avuç içimde toparlıyorum ve eldivensiz elimi diğer eldivenli elimin içine yerleştirerek ters yüz hareketiyle beraber çıkartıyorum. Çöpe atıyorum, elimi yıkıyorum ya da dezenfekte ediyorum. Umarım kısıtlamaların kalktığı güzel günlerde tekrar buluşuruz. İyi günler.